Hain Şamer. Şehri teslim edip askerlerini kurtaracağını yine kendi canının peşinde.
Müzakere etmeyi düşünmüyorsunuz değil mi? Yekten yıkıp geçelim hepsini, olsun bitsin.
Olmaz. Evvela bir konuşalım. Belki nedamet getirirler.
Bunlar mı nedamet getirecek?
Hele hiç de öyle görünmezler Selahaddin. Vaktimizi boş harcamayak. Bak hele bak. İlim irfan sahibi ya. Her şeyi usulüne göre çözecek.
Güvendiğiniz dağlara kar yağdı. Haçlı ordusu bozguna uğradı. Biz kan dökücü değiliz. Teslim olun, canınızı bağışlayalım.
Tek adım bile geri atmayız.
Yapmayın. Burası Müslüman toprağı. Bir muhteris yüzünden kardeş kardeşi kırmasın. Teslim olun. Şehre sulh üzere girelim.
Bizim sizin gibi kardeşimiz yok. Gerekirse ölürüz. Yine de Kahire'yi size yar etmeyiz.
Dedim ben size. Bunların tıyneti bu.
Canın yongası maldan önce akıldır. Ama onlar bunda da fakir. Hele vaktimizi boş harcamayak Selahaddin.
Benden günah gitti.
Konuştuğumuz gibi biz diğer taraftan saldıracağız. Haydi.